Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız da keyfiniz de yerindedir. Bugün sizlere çok güzel yine yüzünüze uygulayacağınız egzersiz videosuyla geldim. Yine çok sorulan bir soruydu. Gamze Hanım, biz çene hattımızı belirginleştirmek istiyoruz. Dudak kenarında var olan kırışıklıkları geçirmek ya da engellemek istiyoruz. Bizim boyun bölgemizde olan kırışıklıklara faydalı bir egzersiz istiyoruz. Bir de size zahmet olmazsa gıdı problemine de güzel bir egzersiz verirseniz çok iyi olur diye D M'den bayağı soru gelmişti. Tabii ki veririm. Şu an vaktim oldu. Sizler için bu videoyu çekmek için sabırsızlıkla bekliyordum ve çekmek için hazırlandım. Karşınıza geldim. Şimdi sizlere üç tane yapmanız gereken şeyden bahsedeceğim arkadaşlar ve üçü de birbirinden basit, üçü de birbirinden etkili. Önce birinci hareketi göstermek istiyorum. Şimdiki göstereceğim hareket çene bölgenizi belirginleştiren hareket ve yapması çok basit. Sabah ve akşamları günde onar dakika, biraz önce göstereceğim, biraz sonra göstereceğim pardon, hareketi yaparsanız çene bölgenizi, çene hattınızı belirginleştirmiş oluyorsunuz. Parmaklarınızı şu şekilde açıyorsunuz. Çenenizin ortasına yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde günde onar dakika sabah, onar dakikada akşam yaparsanız çene hattınızı belirginleştirmiş oluyorsunuz. Bu hareketle çene hattınızı belirginleştirir, belirginleştirirken de şurada gıdı probleminiz varsa, hani şurada bir toplanma, onlara da çok iyi geliyor aslında. Orayı da çalıştırmış oluyorsunuz. Biraz önce gösterdiğim, yani şu anki hareketle hem çene hattını belirginleştiriyorsunuz hem de şu bölgeyi eritmiş oluyorsunuz. İkinci hareketimizde dilinizi damağınıza değiriyorsunuz. Başınızı yavaşça arkaya doğru getiriyorsunuz. ona kadar sayı-, sayıyorsunuz ve yavaşça başınızı aşağı, yani normal seviyesine getiriyorsunuz ve üç set olarak tamamlıyorsunuz. Yine sabah ve akşam olmak şartıyla günde iki defa uygulamanız gerekiyor. Şimdi bu harekette dili damağa getirip başı hafifçe arkaya eğme hareketi de boyun bölgesindeki kırışıklığa ve burada olan, e, gıdı problemlerine çok iyi geliyor. Yapımı çok basit ama lütfen boynunuzu arkaya doğru götürürken ya da normale çevirirken çok dikkat edin ve yavaşça bu hareketi yapın. Şimdi dilimi damağıma değiriyorum. ona kadar saydım ve yavaşça boynumu normale çevirdim. Biraz önceki gösterdiğim hareketi üç kere yapın. Dilinizi damağına, damağınıza getirin. Boynunuzu yavaşça arkaya doğru ona kadar sayın. Yavaşça normale çevirin. Birinci set, ikinci set aynı, üçüncü set aynı. Bunu sabah ve akşamları yapın. Boyun, boyun bölgesindeki çizgilerinize ve gıdı problemine gerçekten çok faydalı bir egzersiz.
Üçüncü yapacağınız harekette hem dudak çevresindeki kırışıklıklarınıza iyi gelecek hem de çene bölgenizin yine belirginleşmesini sağlayacak. Bu hareketi herhangi bir, e, bir şey kullanıp ya da yüzümüze bir şey sürüp ya da ellerimizle yapmayacağız. İki tane harf kullanacağız. Bunu da YouTube kanalında Feridun Bey'den görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Denedim. Gerçekten çok faydalı. Özellikle çene kısmını bayağı çalıştırıyor. Bu harekette de iki harf söyleyeceğimizi söylemiştim. Harfin biri U, diğeri X. Belki siz de YouTube'da görmüşsünüzdür. Önce U, sonra hemen ardından X diyeceğiz arkadaşlar. U, X, U, X, U, X. Çene hattını çalıştırıyor ve dudak çevresindeki kırışıklıklara çok iyi geliyor. Sabahları on on beş dakika U, X, U, X, akşamları da on on beş dakika U, X derseniz çok güzel faydasını göreceksiniz. Çene hattınızı ve dudak kenarınızdaki kırışıklıkları da gidermiş olacaksınız. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.